Merhaba, hoş geldiniz. Selam, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyidir. Siz nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz görüşmeyeli?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de şöyle bir Bodrum tarafına gitmiştik. Etkinlik vardı o tarafta.
Bodrum Yalıkavak'ta mezun olduğumuz üniversite Bilkent'in yapmış olduğu Bilmet etkinliğine katıldınız.
Evet, mezun. Evet, etkinliğimize katıldık. Eşimle birlikte. Değil mi canım?
Hoş geldin Zeynep, nasılsın?
Merhabalar. İyiyim, sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı, bizler de iyiyiz. Nasıl gidiyor hayatınız? Keyfiniz, huzurunuz yerindedir inşallah.
Allah sağlık versin
Amin inşallah.
herkese. Yani hayat zor da olsa yaşamaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ne kadar yaşarsak tabii.
Evet.
Bu mekana bekliyorum herkese tekrardan. Görüşmek üzere.
İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Şey çok güzeldi Bilmet etkinliğimizde. Şimdi geldik İzmir'imizdeyiz. Kendi özel buluşma etkinliğimizdeyiz. Tüm arkadaşlarım sizleri de bekleriz muhakkak.
Doğru, yani özel buluşmalarımız oluyor.
Özel buluşma etkinliğimize. Kendi çapımızda.
Resmi buluşmalara da gidiyorsunuz.
Evet.
Bodrum'da olsa bayağı uzak bir yoldu İzmir'e göre.
Evet. Ben bile kendime inanamam. Normalde 6 saatte giderim Bodrum'a. 4 saatte gittim sırf Bilmet için.
Ve Bilmet'in o güzel etkinliğine katıldın, Yalıkavak'ta katıldınız.
Evet. Evet. Çok güzel bir sağ olsun ev sahipleri etkinlik yapmışlar. Meryem Hanım ve ekibi. Sağ olsun.
Emeklerine sağlık olsun.
Evet. Emeklerine, ellerine sağlık.
Eğlendiğinize, mutlu olduğunuza çok sevindim.
Teşekkür ederiz arkadaşım aynı zamanda.
Her zaman mutlu olmanızı diliyorum. Böyle güzel etkinliklerde yer alıp eğlenmenizi.
Evet. Her inşallah amin. Sizleri de muhakkak yine her zaman dediğimiz gibi kendi özel buluşma etkinliklerimizi de bekleriz her zaman için.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Bu güzel mekanda bir araya gelebiliriz. Her zaman için bekleriz. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederim size.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mekanımız her zaman olduğu gibi Bostanlı'da yer alan bir dönem MasterChef yarışmasında yarışmış Duygu Hanım ve eşi Uğur Bey'in beraber işlettikleri La Mila Cafe. Hatta Uğur Bey dedi, Duygu Hanım'ın eşi, seneye MasterChef All Star'da Duygu Hanım da yarışacak dedi. Yani mekan kalite. Bakın Kaya Bey şu an limon tatlısı yiyor.
Evet. Çok güzel tavsiye ederim arkadaşlar.
Yani limondan bile tatlı yapıyorlar.
Evet.
Gerçekten kaliteli menüsü var.
Evet. Her zaman bekliyorum.
Kahveleri çok güzel. Çayı da çok lezzetli yani. Afiyet olsun Zeynep Hanım.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizleri de aramızda görmeyi bekliyoruz.
Görüşmek üzere. En kısa zamanda her zaman için bekleriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
İyi geceler hepinize.
Sağ olun, size de.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.
Sağ olun.
Uğur Bey sahibi. Can dostlara da kucak açıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ben kendimi de tanıtayım. Merhaba, selam. Arkadaşlarımızla bir araya geldik. Bu özel buluşmalarımıza katılmak isteyen grubumuzdaki değerli arkadaşları, özel grubumuzdaki değerli arkadaşlarımızın bu özel etkinliğimize katılmalarını isteriz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.